Arkadaşlar şimdi oluşturmuş olduğumuz parçaların montajına geçiş yapalım. New diyerek e, metrik biriminde yine standart bu sefer bir I A M dosyası açacağım. Milimetre biriminde bir I A M dosyası açıyorum. E, daha sonra buradan Place seçeneğiyle parçalarımı çağırıyorum arkadaşlar. Buradan görünümü değiştirelim. Büyük simgeler yapalım parçalarımızı da görmek amacıyla. Özellikle ilk başta şuradaki e, cıvata bağlantılarımızı bir oluşturalım. Parça üç, parça dört, parça beş, parça altı, parça yedi ve parça sekizleri tek tek ekranıma açıyorum. C T R L basılı tutarak bunların hepsini seçtim. Mouse'umu sol kliğiyle ekranıma bıraktım ve sağ klik OK diyerek parçalarımı ekrana taşımış oldum. E, bunlara şimdi e, ilişkiler verelim. Özellikle top olan parçamdan iki tane olduğundan şu parçamı hemen C T R L C ve C T R L V diyerek e, kopyaladım. Aynı şekilde pin parçamı da bir kere sol klikle tıklıyorum. Daha sonra C T R L C ve mouse'umun sol klikle ekranda bir yere tıklayıp C T R L V diyerek veya mouse'umun olduğu kısma bunu kopyalamış bulundum. Başka kopyalanacak bir parça var mı diye bakıyorum. Başka bir parça gözükmüyor. Şimdi sabit parçamızı bir belirleyelim arkadaşlar. Sabit parçamız buradaki vidalı milimiz olabilir. Hemen buradan e, Ground and Root seçeneğiyle buradaki parçamın seçimini yapıp uygula diyorum. Parçamı özellikle benim montaj sayfamın düzlemleriyle parçamın düzlemlerini kesiştirdi arkadaşlar. Tam merkezinde yer alıyor şu an montaj sayfamın buradaki parçam. Şimdi şuradaki bağlantılarımızı bir çekelim kenara. Özellikle kol kısmımızı hemen constraint seçeneğiyle ilişkilerimize başlayalım. Buradan constraint komutuna geldim. E, daha sonra buradan mate ilişkileri var. Özellikle bir silindirik parçamın e, silindirik yüzeyine geldiğim zaman da eksenimi seçiyorum. Daha sonra buradaki deliğimin e, silindirik yüzeyine gelip ekseni seçtikten sonra buraya bir ilişki atıyor arkadaşlar. Eş merkezlik ilişkisini oluşturmuş oldum ve uygula diyorum. E, daha sonra hemen bakalım. E, bunu ortalamam gerekiyor. Ortalamak için özellikle şunun bir uzunluğunu bilmem lazım. Uzunluğunu bilebilmek için arkadaşlar e, buradan inspect seçeneğiyle bu parçamın uzunluğunu e, göz, görmek için şöyle çift tıklayalım. Bir parçamızı bir açalım. İki mesafeyi buradan C T R L basılı tutarak seçiyoruz. Inspect seçeneğiyle measure kısmıyla bunun yüz otuz nokta yüz seksen olduğunu aklımızda tutacağız.
yüz otuz nokta yüz seksen. Şimdi return diyerek tekrar montaj ortamımıza geri döndük. yüz otuz nokta yüz seksen. Bunun yarısını bunun montaj orta düzlemiyle ilişkilendireceğiz. Assemble kısmına geldim. Constraint seçeneğiyle hemen e, buradaki sabit parçamın düzlemini, paralel düzlemini seçtim. Sonra bunun buradaki yüzünü seçtim ve aralarındaki mesafe değerini eksi yüz otuz virgül yüz seksen bölü iki şeklinde giriyorum. Gördüğünüz gibi tam ortada yer alıyor benim parçam. Dönme ekseni de serbest. Dönme ekseni de kapatabiliriz ama serbest kalsın bence. Ee, daha sonra buradaki toplarımızı bunlarla eş merkezli yapalım. Ee, özellikle tekrar ilişki seçeneğime gelip buradaki topumun bu kısmıyla eş merkezli olmasını istiyorum dedim. Daha sonra topumun buradaki e, merkeziyle benim deliğimin merkezini, şöyle üzerine geldiğim zaman zaten deliğimin merkezini yakalıyor. Buralarla da eş merkezli olmasını istiyorum dedim. Şuradaki topumu biraz yakınlaştıralım. Tekrardan ilişki seçeneğime geldim. Silindirimin merkezini mouse'umun sol kliğiyle buradaki e, deliğimin merkezini seçiyorum ve eş merkezli oluyorlar. Buradaki delik merkezimle buradaki delik merkezimi de eş merkezli haline getiriyorum. Gördüğünüz gibi toplarımızı da bu şekilde oluşturmuş olduk. Ee, daha sonra şuradaki e, ara parçalarımızı oluşturmadan önce tabii şuradaki pimlerimizi deliklerimize yerleştirelim. Özellikle pimlerimizi direkt deliğimizin hem e, merkeziyle eş merkezli hem de burada kenarıyla çakışık yapmak için constraint seçeneğinden bizim bir komutumuz var. Insert komutu arkadaşlar. Insert komutu kenar eksen seçimi yapmamızı sağlar. Kenar eksenimi buradan seçiyorum. Daha sonra şuradaki çakışık olmasını istediğim, yani bu seçim yaptığım kenarın e, şuradaki kenarla çakışık olmasını istiyorum. Direkt çakışıklığı sağlıyor. Tabi bu yönde bir çakışıklık istemiyorum ben. Diğer yönde olmasını istiyorum dedim ve uygula diyorum. Tek bir komutla e, hem eş merkezli yapmış olduk hem de çakışıklık ilişkisini kullanmış olduk. Uygula dedim diğerine de. E, daha sonra diğer parçalarımıza geçiş yapalım. Özellikle şu parçamızı bir döndürmek istiyorum. Free Rotate seçeneğiyle şuraya OK diyelim. Şu parçamızı seçelim. Şunu da şöyle bir döndürelim. Bu parça nereden geldi? Bunu silelim. Tabi bunu niye döndürdüysem bu diğer yönde olması lazım. Şöyle olacak.
Daha sonra buna da bir ilişki verelim. Özellikle şuradaki kenarıyla buradaki kenar aynı hizada olması lazım. Bunda da yine insert komutunu kullanabiliriz. Insert komutuyla kenar eksen ve kenar eksen seçimi yapabilirim. İstediğim kenarı seçebilirim arkadaşlar. Eş merkezi olacak şekilde çakışmasını istemiyorum. Yani aynı doğrultuda olacak şekilde buradaki kenarın seçimini yaptım. Ve diğer seçimi yaparak buradaki kenar eksen seçimini yapmış oldum. Arkadaşlar şu parçamızda muhtemelen çaplarında bir hata yapmış olabiliriz. Özellikle biz radyüs ve çap değerlerini burada ölçülendirirken girerken bunda muhtemelen bir hata yaptık. Ekstrüzyon kısmının sketch'ine tekrar geliyorum. dokuz nokta on iki bunun yarı çapı olması lazım. Bu sebeple bunları değiştirelim. Çarpı iki diyorum arkadaşlar. E, artı dokuz nokta on iki. Tekrardan buna da aynı şeyi yapacağım. E, artı dört nokta doksan altı. Finish sketch diyorum ve parçamızı da bu şekilde düzenlemiş oluyoruz. E, return diyerek montaj ortamına tekrardan geri dönüyorum. Şimdi istediğim boyutlarda parçam. E, özellikle böyle bir hata yaparak da montaj ortamında parçamızı nasıl düzenleriz bunu da görmüş olduk. E, şimdi tekrardan ilişki seçeneğime geliyorum. Buradan insert e, seçeneğinden buradaki kenarımla kenar eksenimle buradaki kenar eksenimin çakışık olmasını istiyorum dedim ve parçamı bu şekilde tamamlamış oldum. Ee, özellikle alt montajlı bir şekilde bu parçamızı tamamlıyoruz ve bunu bir kaydedelim. Save diyoruz arkadaşlar. Yeni bir klasör açalım. Ee, civata vida mil montaj diye yeni bir klasörün içerisinde bunu kaydedelim. Parçamızı kaydettik. Şimdi buradan çıkış yapıyoruz. Yine new diyerek standart bir I A M dosyası açacağım. Buradan place seçeneğiyle hemen parçalarımı getirebilirim. İlk olarak alt plakamı, daha sonra hareketli plakamı, buradaki plaka parçamı açıyorum. Ekrana bıraktım. Sağ klik yapıp OK diyorum. Ee, daha sonra place seçeneğine gelmeden önce şuradaki parçalarımızı bir e, özellikle Ortamımızda sabitleyelim. Bu alt parçamızı özellikle sabit parça olarak kabul edeceğiz alt plakamızı. E, o yüzden Ground and Root seçeneğiyle buradaki parçamın seçimini yapıp parçamı ekranda sabitliyorum. E, farklı bir görüntüde oluyor. Şöyle yapalım. Top ve front farklı, özellikle montaj ortamında. E, daha sonra parçamızı diğer parçamızla ilişkilerini aslında verebiliriz. Vida mill parçamızı çağırmadan önce. Hemen buradaki constraint seçeneğine geliyorum. Ve daha sonra buradaki kenarımla, yüzeyimle şuradaki yüzeyimi çakıştırıyorum arkadaşlar. Ee, daha sonra da şuradaki alt yüzeyimi çakıştıracağım. Şimdilik şunu kapatalım. Şöyle alt tarafını seçeceğim. Constraint seçeneğine tekrar geldim. Mate seçeneğinin seçili olduğunu görüyorum. Çakışıklık ilişkisi bu. Buradaki yüzümle buradaki yüzümün seçimini yapıp özellikle bizim hareketli parçamızın montajını da gerçekleştirmiş olduk. Şöyle bir karşıdan bakalım. Belli bir ölçü formatında problem var mı diye. Bir de arkadan bakalım. Belli bir problem gözükmüyor. Ee, daha sonra arkadaşlar buradaki plakalarımızı bunlara sabitleyebiliriz. Özellikle plakamızı C T R L C ve C T R L V diyerek veya copy, e, buradan plaka üzerine gelip parçamızı copy deyip daha sonra tekrardan buraya, e, yapıştırma seçeneğini de kullanabiliriz. Parçalarımızı şimdi burayla özellikle, e, ilişkilendirelim. Buradan Free Rotate diyerek parçamı ilk başta şöyle biraz yamuk konuma getiriyorum. E, daha sonra Constraint seçeneğiyle Insert ilişkisini kullanarak buradaki deliğimin ekseniyle şuradaki çakışık olmasını istediğim kenar eksenimle buradaki kenar eksenimin seçimini yaparak bunları ilişkilendiriyorum. Aynı şeyi buradaki kenar eksenimle buradaki kenar eksenime yaparak parçamı istediğim konuma iki komutta getirmiş oldum. Aynı şeyi buna da yapalım. Buradaki kenar eksenimle buradaki kenar eksenimi çakışık olmasını istiyorum dedim. Tabi şuradaki kenar eksenimle buradaki kenar eksenimi de çakışık olmasını istiyorum dedim ve plakalarımızı da yerleştirmiş olduk. Şimdi bu parçalarımızın vidalarını standart parça kütüphanemizden ekleyelim arkadaşlar. Buradan Place from Center, Content Center seçeneğiyle e, özellikle şöyle şunları bir kapatalım. Daha önceden seçim yaptığım için açık. E, buradan Bolt seçeneğini seçiyorum. Daha sonra Countersunk seçeneğiyle havşa başlı bir vida seçimi yapacağım. En baştaki seçimi yapıyorum arkadaşlar. Ve rastgele bir noktaya bırakıyorum civatamı.
Şimdi benim ekranıma bu şekilde bir e, boyut seçeneği sunuyor. Metrik altı seçeneğinden on altı milimetre uzunluğundaki seçeneği seçiyorum ve uygula diyorum arkadaşlar. Buraya rastgele bıraktım ve OK dedim. Birkaç tane daha da bırakabilirdim veya kopyala deyip yapıştır da diyebilirim. Şu an kapattım bunu. Parça kütüphanemde kapattım. Bunun seçimini yapıp C T R L C ve C T R L V diyerek dört adet cıvatamı oluşturdum. Ee, daha sonra buradan Constraint seçeneğinden yine Insert komutuyla bunu tek komutta birleştirebiliriz. Nasıl yaparız? Ee, özellikle şuradaki en üst kenarımızı seçeriz. Daha sonra şuradaki kenarımızı seçim yaparız ve içeri doğru oluşmasını isteriz. Gördüğünüz gibi parçamızı bu şekilde yerleştirmiş olur. Aynısını diğer parçalarımı da uyguluyorum. Gördüğünüz gibi parçalarımızı, özellikle plakalarımızı oluşturduk. E, civatalarımızı da aynı şekilde sabitledik. Şimdi vidalı mil olan e, alt montajlı parçamızı ekrana çağıralım. Place seçeneğiyle e, vidalı mili montajı seçeneğinden assembly bir dosyasını parçama, özellikle montaj ortamıma çağırıyorum. E, burada assembly bir adı altında yeni bir e, parçam geldi. E, bunu bir döndürelim. Free Rotate seçeneğiyle parçamın seçimini yapıp bu şekilde döndürüyorum. E, bunu arkadaşlar hemen ilişkilendirelim. Constraint seçeneğiyle özellikle eş merkezlik ilişkisiyle buradaki e, deliğimle eş merkezli olmasını istiyorum dedim. Uygula diyorum. E, daha sonra buradaki kenarımla sabitlenmesini istiyorum diyorum. Şuradaki mate ilişkisiyle buradaki kenarla buradaki kenarı sabitleyelim. Son olarak da şöyle bir kontrol edelim. Parçamız dönüyor. Aynı zamanda ileri geri bir hareket yapmakta. Görüldüğü üzere. Şimdi özellikle parçamıza bir başlangıç noktası tanımlamamız gerekiyor. E, dinamik simülasyonda ilk olarak e, mafsal tanımlarımızı yapmadan önce parçamızın bir başlangıç konumunun olması gerekiyor. Yani bu konumda mı başlayacak? Daha sonra e, döndürdüğümüz zaman da buradaki kolu, e, buradaki hareketli parçamız ileri doğru mu gidecek? Veya hareketli parçamız buraya yakın, e, kolu döndürdüğümüz zaman da geriye doğru bir hareket mi e, tanımlanacak? Bunları ilk başta bir konum olarak belirlememiz gerekiyor. E, parçamızı buraya bir yapıştırmak istiyorum ben. Özellikle konum olarak başlangıç konumunun bu şekilde olması daha doğru olacak gibi gözüküyor. E, constraint seçeneğine geliyorum. Buraya bir ilişki tanımlayalım. Daha sonra bu ilişkiyi arkadaşlar suppress edeceğiz.
Yani burada ilişkiyi tanımlayıp daha sonra ilişkiyi silmek gibi bir şey. E, relationship kısmından buradaki mate ilişkisini silebiliriz. Suppress seçeneğini e, seçiyoruz. Şu anda bu ilişkimiz e, çalışır konumda değil. Yani ben bu parçamı hareket ettirebilirim. Fakat konum olarak bu konumda kalmasını istiyorum. E, şimdi yapacağım işlem özellikle environment kısmından dinamik simülasyon seçeneğini seçmek olacak. Şimdi bu seçeneği seçtikten sonra yeni bir pencere açılıyor burada. Dinamik simülasyon adı altında. Ee, özellikle ekranımızda simülasyon oynatıcımız mevcut. Aynı şekilde simülasyon ayarlarından burada hareketli parçalarımızı e, gözlemleyebiliriz. E, gördüğünüz gibi ben şu anda simülasyon ayarlarından e, hareketli olan parçalarımızı e, renkli bir şekilde bana göster dedim. E, renkli göster dediğim zaman da buradaki bize hareketli olan parçalarımızı tanımlamış oldu. Hangi parçalarımız hareketliymiş? Buradaki toplarımız e, hareketliymiş beraber vaziyette. Aynı şekilde buradaki e, hareketli parçamızı zaten ileri geri hareket tanımladığımız için de e, hareket e, tanımlanmış gözüküyor. Özellikle sabit parçalarımız var burada. Alt parçamız sabit olduğundan bu parçamızı şeffaf bir e, şekilde gösterdi. E, şimdi bunu tekrardan OK diyelim. Eski rengine geri e, çevirdik. Özellikle ilk olarak bir Insert Joint seçeneğinden bir mafsal tanımlaması yapacağız arkadaşlar. E, biz burada ne tanımlayacağız? Bir dişli mi, bir kremayer dişli mi tanımlayacağız veya bir yay mı e, tanımlayacağız? Aynı şekilde yani birçok mafsal e, tanımlaması buradan yapabiliriz. Insert Joint dediğim zaman da özellikle tanımlayacak olduğumuz mafsalın e, seçimini yapmak için buradaki e, seçeneklerden seçim yapabiliriz. E, bir diğer yolumuz ise özellikle buradan görsellerden de seçim yapabiliriz. Özellikle bu daha e, ilk başlarda tercih edilen yoldur. E, bunu da söyleyeyim. Biz şu anda Rolling Joint seçeneğinin altında e, civata e, tanımlaması yapacağız. Özellikle buradan resimlerden istediğimiz tanımlamaları da görmemiz mümkün. Buradan civata tanımlamasını görüyorum ben. Seçeneğimi seçip OK diyorum. Daha sonra bir e, komponent bir ve komponent iki adı altında bir konum e, belirleme seçeneğimiz mevcut. E, şimdi özellikle burada ilk olarak e, iki tane silindirimiz var. E, örneğin bir tane silindirimiz, bir tane deliğimiz var. E, bir açıkçası diş çekme olayı tanımlamadınız. Özellikle buradan direkt e, edge'i seçerek buradan daha sonra e, kenar ayarlarını, özellikle eksen ayarlarını ayarlayabilirsiniz. Biz şu anda bir diş çekme işlemi gerçekleştirmiş olduğumuz için buradaki silindirimizi direkt rahatlıkla program seçim yapıyor. İlk olarak buradaki diş çekilmiş yüzeyimi, silindirik yüzeyimin seçimini yaptım. E, şu anda bir yön ayarı yapmıyorum. Eksenel bir yönümün ayarını yapmıyorum. Burada eksen yönlerinizi değiştirebilirsiniz. Örneğin X yönünüz bu yönde veya bu yönde de tanımlamanız mümkün. Şu anda bunları değiştirmedim. Komponent ikiye de buradaki deliğimin e, diş çekilmiş yüzeyinin seçimini yapıyorum. E, bunun yön ayarını Z yönünü bu tarafa doğru diğer yönde e, tanımladım. Daha sonra burada bir adım değeri girmemiz gerekiyor.
Adım değerini özellikle inç bazında bir bölü yedi inç olarak tanımlayacağım. Bunun da milimetre karşılığı üç virgül altı yüz otuz iki bazında. E daha sonra başka bir işlemimiz kalmıyor arkadaşlar. OK diyerek e, özellikle vermiş olduğumuz mafsal tanımlamasını buraya e, gerçekleştirmiş olduk. Şimdi özellikle bu tanımlamayı yaptıktan sonra ekranımızda Rolling Joint adı altında bizim unsur ağacımızda yeni bir parça eklendi. Burada mafsal tanımlamamızı gözlemleyebiliriz. Üzerine gelip e, edit dediğimiz zaman da buradaki düzenlemelerimizi, konum ayarlarımızı, eksen ayarlarımızı, yönlerimizi ayarlamamız mümkün. Şimdi bunu biz özellikle simülasyon oynatıcıda bir e, oynatma seçeneğini oluşturabilmemiz için bir hız vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Hız verme seçeneğimizde özellikle standart jointlerin altında biz bu ilişkiyi verdikten sonra silindirik bir e, ilişki seçeneği açıldı. Şöyle açalım bunu. E, şuradaki seçeneğimiz. Bu seçeneğimizin üzerine gelip sağ klik yapıp bunun özelliklerinden e, ikinci seçeneği burada seçip buradaki e, Edit Impulse Motion seçeneğinden bir hız tanımlaması yapacağız. Hız tanımlamasını kendimiz ayarlıyoruz ve burada bir değer gireceğiz arkadaşlar. Derece bölü saniye bir değer mevcut. E, bunu üç yüz altmış çarpı e, on altı olarak tanımlıyorum. E, eksi yönde de tanımlayabilirsiniz. Fakat şu anda üç yüz altmış çarpı on altı olarak tanımlayalım. E, eksi yönde tanımlanması ne demek? Yani bunu çevirdiğimiz zaman da ileri doğru gidecek anlamına geliyor. E, şu anda bu bir oynattığımız zaman da en azından gözlemleyebiliriz. Daha sonra eksi olarak da bunu düzenlememiz mümkün. Tekrardan Properties'in altından tanımlayabiliriz. Özellikle zaten e, bir önceki videomuzda da e, arayüzümüzü tanımlamıştık. Burada belli bir yük, e, kuvvet değeri veya tork değeri de girmemiz mümkün mekanizmalarımıza. Aynı şekilde output grafik kısmından da e, yapmış olduğumuz tanımlamayla mafsal tanımlamasının e, bulunmuş olduğu moment, kuvvet değerlerinde e, grafik kısmından oynattığımız zaman da e, belli süre içerisinde gözlemleyebiliriz. E, şimdi bir oynatalım özellikle. Şöyle simülasyon player'a geliyorum. Hatta çıkış grafiğinde açalım. Çıkış grafiğinde de e, ne görelim? Özellikle buradan standart joint kısmından e, tanımlamış olduğumuz bu ilişkinin e, hız kısmını görebiliriz. İkinci hız kısmını bir görelim. Şöyle şu değeri biraz arttıralım. Şurayı açalım.
Şöyle düzenlesek iyi olacak. Parçamızı da ekranda şu kısmı getirelim. Ve oynatma seçeneğini seçebiliriz. Şimdi burada özellikle yüz seçeneğini arttırdığımız zaman da tabii ki bizim oynatma hızımız da bundan etkilenecektir arkadaşlar. Özellikle bunu şimdilik bir doksan veya daha düşük bir değer yetmiş olarak ayarlıyorum. Daha sonra oynat seçeneğini seçerek simülasyon oynatıcı kısmına geçiş yaptım ve oynatma seçeneğini ekranda görmüş oluyorum. Burada bir hız değerimiz mevcut. E, hız değerimizin birimine hemen bakalım. Milimetre bölü saniye cinsinden bir birimimiz var. E, başlangıçtan bitişe kadar elli sekiz nokta yüz on beşlik bir e, hız değerimiz var. Milimetre saniye e, cinsinden. Aynı şekilde diğer e, değerlerimizi de buradan gözlemleyebiliriz. Örneğin X doğrultusunda bir e, kuvvet değerlerini de buradan gözlemlememiz mümkün. E, bu da tabii ki grafiğe de yansımakta. Şimdilik bunu kapatıyorum. Biz sadece oynatıcıya şu anda ilgileniyoruz. E, buradan oynatıcı kısmından tekrardan e, Construction moda geçiş yapıyorum. Özellikle bunu yetmiş değerinden biraz daha e, yükseltelim. üç yüz yapalım. Tekrardan oynatıyoruz. Gördüğünüz gibi hız değerimiz biraz daha azaldı burada. E, Clean Screen diyerek tekrardan bir oynatma seçeneğini tanımlayabiliriz. E, ekranımızdaki görüntüleri tamamen bir kapatalım. Şunu Construction moda tekrardan getiriyorum. View seçeneğinden e, Clean Screen'i seçiyorum. Özellikle burada belli bir arka plan ayarında tanımlamanız mümkün. Şöyle biraz yakınlaştıralım ve simülasyon oynatıcımızı buradan tanımlayabiliriz. Arkadaşlar mengene örneğimizi ta- tamamladık. Ee, özellikle e, bir dinamik simülasyon örneği de yapmış olduk. Tabii ki bunu oynatıcı bazında Inventor'da farklı bir oynatıcıyla da e, bu işlemi tanımlayabilirdik. Örneğin Drive seçeneğiyle de bunu yapabilirdik. E, fakat dinamik simülasyon penceresinde en azından bir örnekle geçiş yapmış olduk. Görüşlerinizi yorum bölümünde belirtebilirsiniz. Güncel videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.